Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta bütün görevleri bitirmeye çalışacağız. Bunlar görevlerimiz, ben saymadım. Bir de on yedi bine kasmaya çalışacağız. Ha bir de on yedi bine kasacağız. Yani de bir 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 kupa yapmaya çalışırken dokuz yedi yaptım. Sonra da video çekmiyorum. Bir de bayağı da video gelmiyor arkadaşlar. Bir de sesli video atmıyorum. Bir yıldır falan bakmadım o videolara. Bizim kulüp yok. Kursama param yok. Evet, evet arkadaşlar biz başlayalım. Ee, arkadaşlar şimdi neyse boşverin buraları. Ne yapalım? Evet, maç yapalım. Ne yapalım? Birbirine çok savaş yapabilir haritaya göre bibicik. Bir de sezon kasacağız. Görevleri bitireceğiz. O yüzden bir bir oynamayacağım. Görev alalım. Karakter şöyle yapalım. İtibarı sevmiyorum. Bonnie'yi seviyorum. Bonnie ile oynuyorum. Arkadaşlar biraz hastayım. Ee, bir de görev olan üç hesaplaşma. Haritada mükemmel. Bonnie'lik ve hemen başlayalım arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. üç gün dört gün falan, şimdi videomuza geleceğiz. Bir de artık futbolu artık arkadaşlar hiç oynamıyorum. F C Mobile videolarımız gelecek. Onları da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada bizim kadro da güzel oldu. Burada bir lobo var. Şöyle vuralım. Lobi öyle almışım. Arkadaşlar çok fena vuruyor. Bende de lobi vardı. Hatta videosunu çekmiştim. Onu attım mı bilmiyorum. Yoksa şeyde duruyor mu? Onu da yayınlamadım herhalde. Bir de bir isim ya arkadaşlar. Bundan sonra da Lumi ile oynarız varsa araba. Çok fena vuruyorlar. Özellikle Lumi. Böyle Bibi şey. Yes. Arkadaşlar ölüyorum. Son anda çıktık be. Griff, Lumi bizi sıkıştırdılar abi, hile ya. Bizi full sıkıştırıyorlar. Anca ikinci oluruz işte. Bizi birinci olmamız zor. Arkadaşlar biz ikimiz bir Allah oynayalım.
Kim izledi lan biz az önce? Hep büyü <laughs> o izlemiştir belki. Arkadaşlar kimse yok. Kim izledi biz az önce bilmiyorum. He, şuradan izlemiş olabilirler. Bro T V'den izlemiş, denk gelmiş olabilirler. Bu arada o bile kızacağız dediğim gibi. Lumi'nin önemli varsa onunla oynayalım. Çok vuruyor. Yokmuş. Arkadaşlar bu arada bir dahaki yıl Brawl Pass ve P U B G'de U C alacağım. Allah Allah, bir sürü paket açarız. Ama daha geçen seneye çok var. Öbür yıla çok fazla alacağız. Paket falan açacağız. Tabii yapabilirsek. Oyun biraz kanalımız gelişir hemen arkadaşlar. Ne yapıyorlar Tara? Asıl sensin o bot. Bize bot diyor ya. Sinirlendim. Evet var benim arkadaşlar. Sıkıştırdık. Lobi'nin hasarını hile yapmışlar. Sonsuz mermisi var yani. Bu bir dahaki el bir yolda oynayalım. Görev olmasa da. Sonsuz mermisi var yani. Arkadaşlar. Hiçbir takım gitmiyor ya. Bu üç hesaplaşmada hiç kimse ölmüyor. Ek var, sıkıntı. Vurdu belki. Vuramadı. Şöyle bir deneme. Vururuz onu be. Vurduk. Bırakın sıkıntı değil yani. Dört yüklü. Candan bir seviye falan herhalde arkadaşlar. Ama ilk bir anda dönecek bize vuracak değil mi? Ben, ben de onu vuracağım. Olmadı ya. Tam da şey atladım. Lili bir Lili ile Hank'in tam yanına atladık. Orada bir hata yaptılar. Arkadaşlar öldük hemen. Benle bekledim. Vitali. Neyse artık. Benle bekledim. Vitali. Hayır. Lumi'ye bak. on dokuz yük. yirmi yük, yük oldu adam. Vurur Lili'ye.
Aa, vuruyordum Bibi'yi. Yok, Phoenix'i vuruyordu, az kalmıştı. Nasıl ya? Biz birisini vursak o yükünü çalsak. Yine ikinci olduk. İkinci olduk yine. Hep ikinci oluyoruz artık. Arkadaşlar bu arada benim aynı beni arkadaş edinebilirsiniz. Şu görevlere bakalım. Aşamalı oynamayacağız. Değiştirelim. Şuraları değiştirelim. Boru geldi. Şöyle geldi. Başka var mı aşamalı? Arkadaşlar bir de bot da önemli. Bak bot da önemli. Bot. Hesaplaşma daha var. Hesaplaşma oynayacağız mecbur. Bu ne oluyor? Hiç kupa kaybetmeyiz arkadaşlar. Ölünce de kupa kaybetmeyiz yani. Mantıklı. Şimdi biz girdik oyuna. Bu nereden olur ya? Görünmez. Eski iki bin on dokuz Brawl Stars gibi yapmış bunu. Görünmez. Öyle hatırlıyorum sanki. Daha o zaman kanalımı yaptım. dört yaşındaydım. Vurun adamı. Vurdu. Çok iyi. Şundan çıktı ya. Bu burada kaldık biz şimdi. Şimdi bir şey bir hop vurdum. Frank ne oynamıyorsun ya? Frank. Oyna Frank Frank. Herkes vuruyorum. Bu ne? Bu ne oğlum? Herkes vurdum. Ama zordayım şimdi. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Nereden geldin yine? Anam. Arkadaşlar zor öldüm. Evet alayım. Şey. Şey kaldı hile ya bu şey. Kullanmaya bakmak şey. Yok ya. Şey. Adamsa gel lan. Korkak. Aldım işte. Görev de tamamlamış oldum. Bu aşama bitti. Arkadaşlar şu bir arkadaş çağırdım.
Let's leave the cat on the table. Tulta munille!
Bela tamam mı kardeş yaşarız. Dur değil ki videodayım anlasın. Hmm. Arkadaşlar video yapıyorum yazdım, bakalım inanacak mı? Hem de YouTube'a yazayım. YouTube'a. Bir de sıkıntı var mı? Arkadaş diyor ki tamam konumuz ne? Ben böyle söyleyeceğim arkadaşlar, utanıyorum. Ben de on yedi bine kasıyoruz. Beni on yedi bine kasıyoruz. Bir de e, bütün görevleri bitirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar yazdım. Şimdi o, o da bir şey yazıyor. Berkay adı bu arada. Ona arkadaş ekleyebilirsiniz. Bir de bütün görevi bitirmeye. Arkadaşlar şimdi bunu bekliyoruz. Bakalım bize ne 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 cevap verecek. Okey, ben zaten otuz bin kupayım. Beni yazayım. Beni beni. Arkadaşlar şimdi o da görevlere bakıyor. Bir şey yazacağım. Ee, kanalım adı Göktuğ. Kanalımın adı Göktuğ Ak. Ak yazalım.
Arkadaşlar şimdi o da belki kanalımıza abone olur. otuz abone doğru gidelim. yüz ya da elli abonede Royal Pass ya da e, ne yapacaktık? Bunu dönüyor bize. Royal Pass ya da U C alıp altı bin iki yüz on falan yok sekiz bin yüz falan U C alıp buz diyarını çıkarmaya çalışacağız. Belki buz diyarı çıkarsak geri U C kalırsa belki maskaraya da bakarız. Şu noob'muş lan bu. <laughs> Noob yazıyor üstünde. Arkadaşlar şunu biz bitirelim, rahatlayalım. Kendimize zor çünkü. Arkadaşlar ölüyorum. Hayır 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 hayır. Alma be arkadaşlar. Bizim Berkay alırımı almış. Geberdik. Arkadaşlar şimdi onun sesi gelmiyor. Sesi açsa Brawl Stars'ta ses yok. Ben şimdi Bibi alayım ve görev var zaten. Hangi savaşçı seçeyim diyor. Arkadaşlar bakalım ne seçsin? Rico olmaz. Piper seçeceğim. Arkadaşlar ben kulübe geri gidiyor. Biz bu kulüpten on yedi bin
Mister Bat wants to
ben Crow seçeyim tamam. Ben de Crow seçmeyi unuttum arkadaşlar. Hazıra verdi, biz de hazıra verelim. Bir dahakine ben logo seçeyim. Ruby ile çok iyi oynuyorum. Ben onu on beş banka kasarız bir dahaki videoda. Bir dahaki videoda eski videosu gelecek. Bir dahaki de P U B G gelecek. Yani sırayla. Çok iyi oynuyor. Kalkanı bastım söyleyeyim diye arkadaşlar. Sen sende var. Sen de yakından vurur. Söyleyemedim. Hemen öldük be. Bir bize knockout gider. Diyeyim ki arkadaşlar. Knockoutlaştım olur mu?
Time to chop and drop loyalty and duty.
Arkadaşlar knockout olur mu yazdım. Size ne cevap verecek? Olur tamam. Oynayalım. Ben knockout'ta bir şey daha yazıyor arkadaşlar. Bu arada beni arkadaşlar ekleyebilirsiniz az önce dediğim gibi. Bir, bir şey daha yazıyor arkadaşlar. Ya yazsa artık. Harita nasıl? Harita uzaktan bir şey aldım. Uzaktan bir şey search tabii ki de. Search aldım. Duha, Duha'nın üçüncü hesabını çağır. Olur yazayım. Ar- ar- arkadaşlar Duha kulüpten biri. Çağır yani, sıkıntı yok. Çağır yazalım. Kapı çıktı. Çağır.
Only my heart is stronger than my blade.
Arkadaşlar ben tamam yazdım. Evet şimdi oyuna girdik. Bu son maç yani son maç değil de on yedi bine kadar kasmaya çalışacağız. Belki on sekiz bin yaparız. Diğer videoda da yani bir hafta sonra da kasmaya devam ederiz. Çünkü diğerleri de F C gelecek, P U B G gelecek. Onları yapacağım. Sonra Brawl Stars sırayla yapıyoruz. Ama şimdi, şimdi öyle bir şekilde yoktu. Full futbol P U B G oynuyorduk eskiden. Şimdi de Brawl Stars oynuyoruz. Berkay ölme ya. Aga be. Bu bundan sonra şey soracağım kaç yaşındasın diye. Bakalım ne, ne cevap verecek. Benim tahminim e, on dokuz falan. Şöyle bir şey atalım. Arkadaşlar bir dahaki Brock seçeceğim. Benim Brock kostümüm altı tane falan çok az ya. Çok az kostüm var Brock. O yüzden oynayamam. altı falan. Arkadaşlar bu arada Brock çok iyi öyle, kesinlikle ben Brock seçeceğim. Bir şunlar vurulsun. Bu tabii ki de vuracaklar. Hemen iki adam burada Spike'la Brock'u vuracağı yok ya. Evet tabii yenildik. On evimde kasalım diyorum da. Çok az. Arkadaşlar e, o Berkay e, yeni hesabına geçti. Şimdi çıktı tekrar bir yere gitti. Bilmiyorum. Edgar'ın hesabı kötüymüş ya.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Evet.
I get my kicks from my sneaks.
Buradan bir şey soracağım.
Kulübü kulüp kulübü Arkadaşlar şimdi bir şey soruyorum. Kulübü hmm, ona kupa istiyor yazayım arkadaşlar. Biraz sustum ama kupası yetmiyor. Kupası yetmiyor. Azalt yazdım. Çünkü arkadaşlar bakın onun kulübüne gireceğim.
Robot Rampage.
Oynayabilirsin. Tamam evet azaltıyorum. Azalttım arkadaşlar, bekleyelim. Hmm, bekliyoruz. Yazıyor. Ne yazıyorsun? Sohbete girelim. Yaptım tamam. Bakalım.
I could do this if I wanted to.
on dakika kupa yaptı. Neyse artık kulüpteyim arkadaşlar. Arkadaşlar
Ready for another?
girdim yazayım ben de. Girdim. Girdim. Evet arkadaşlar. Ben, Berkay benim başkan yaptı sandım arkadaşlar. Ay, o yardımcı yapmış. Bir ay giymeyenleri atacağım. Bir aydan önce arayan. Arayan ismi var. Ne yazıyorsun? Bakalım. Kulüpte yazışalım mı? Maç yapacaktık. Arkadaşlar bu niye çıktı? Maç yapacaktık. Oğlum maç yapacaktık maç. Arkadaşlar bu bir anlamı atayım mı? Maç yapa yapacaktık. Maç yapacaktık.
Sign here with your life.
Evet arkadaşlar kabul etti.
Manky!
Sonra maç yapmayacağız, sohbet edeceğiz. Ben onu, onu atardım tabii ki de. Evet arkadaşlar başladı. <laughs> Başladı. Başladı dedim. Başladı. Bu adam kimmiş? Brawl Stars.
Time to take the Try some.
Ya ben eşle içi oynayamıyorum ki. Çok kötü karakter seçti. Bak o. Arkadaşlar ben eşle içi oynayamıyorum. Bunu aldığıma da pişman oldum zaten. Bu, hem bunu ben aldırmadım ki. Star hediyesinden çıktı. O zaman YouTube şeyim yoktu. Star hediyesinden çıktı çok saçma bir şekilde. Şimdi şunu bir vurabilsem. <laughs> Spike. Arkadaşlar bu arada bundan sonra bir <laughs> F C maçı yaparız çıkıp. F C maçı yaparız bu arada sonra çıkıp. Önerimiz kupası kupaya da diğer elde kasarız. Diyeceğim ki çıkıyorum. O da neler bakayım. Adamlarda iki tane Piper var. Oha! Çok zor oldu lan. Adamlarda iki tane Piper var. Ben Berkay'la güzel oynuyorum. Arkadaşlar ya bu da çok iyi oldu. Ben bunlarla oynayamam. Herkes Edgar. Yani Berkay çok iyi oynuyor. Hmm. Arkadaşlar çıkıyorum diyeceğim. Çıkıyorum yazacağım.
New customers.
Çıkıyorum. F C videosu da yapacağım yazacağım. F C çekeceğim.
Potential satisfaction guaranteed.
Çıkıyorum, F C çekeceğim. Arkadaşlar çıktım dediğim gibi. Şöyle açalım. Şuradan açalım F C'mizi.